Deneme alanı olduğu için böyle yapıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şeylerimizi açtık arkadaşlar. Karıklarımızı açtık. Gözüküyor şu an 4 tane karık var. Yaklaşık bir az önce de belirtmiştim. 15-20 metrekarelik bir alan büyük ihtimalle. Çim bitkileri tohumları arkadaşlar küçük oldukları için hani derinliklerin çok fazla arkadaşlar olmaması daha önemlidir onlar için. Çünkü toprağın altında kaybolabilirler. Tohum kalitesi çok fazla iyi değilse <clears throat> şey yapılabilir, çıkmayabilir. Bir de arkadaşlar sıra aralığı arkadaşlar yaklaşık olarak 20 ile 40 santim arası değişiyor. Tabi bu da tohumdan tohuma göre değişiyor. Ben şu an hani genel söylüyorum da hani ortalamalar şu an böyle. Bir de dekara atılacak tohum miktarı da ot üretim amacıyla yapılacaksa 1,5-2 kilo. Ondan sonra şey yapılmak istiyorsa da toprak koruma amacıyla yapılmak istiyorsa, çünkü bu bitkilerimiz arkadaşlar toprak koruma amacıyla da şey yapılabilir, kullanılabilir. Yani sağlam kök yapılarıyla toprağın hani kaybolmasını, bir de toprağın gevşemesini şey yapıyor, engelliyor. Gübreleme şeylerine bakalım arkadaşlar. Bu bitkilerimiz biraz daha azotlu gübreyi seviyorlar. Hani azotlu gübre tabi mevsimlerine göre arkadaşlar sürekli atılması gerekiyor. Yaklaşık olarak dekara arkadaşlar 15 ile 20 kilogram azot dekara atılması gerekiyor. Bir de arkadaşlar hani bitki besin elementlerinin fakir olduğu topraklar, tabi bu dediğim şeyi de toprak analizi yaptıktan sonra eğer anladığınızda hani bunu o 15-20 dedim ya, bunu arttırabilirsiniz. Bunu 20-30 kiloya da çıkartabilirsiniz. Çünkü bu bitkiler az önce de belirtmiştim, biraz fazla azotu seviyorlar. Şimdi arkadaşlar şeyimizi yapalım. Ekimimizi yapalım. Ben birazdan zaten bunların hepsini teker teker yine bu 3 tane karışımın teker teker özelliklerini de size belirteceğim. Şu an elimde kırmızı yumak tohumu, <clears throat> çok yıllık çim, bir de tek yıllık çim tohumu var. Bu tohumları da Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri bölümünden bir hocamdan almıştım, rica etmiştim, sağ olsun verdim. Önceden 4-5 defa yaptım. Tohumlar iyi olmadığı için çıkmadılar. Şu an arkadaşlar, bir yaklaşır mısın? Yaklaşır mısın arkadaş? Şu an şey yapıyorum arkadaşlar.